Ile karşı karşıyayız. Ancak bugün iktidarın, hükümetin açıklamış olduğu teklif açısından değerlendirdiğimizde dağın fare doğurduğunu ifade edebiliriz. Sayın Bakan özellikle ülkenin %50 büyüdüğünü ifade ettikten sonra hem 2022 yıl için açıklamış olduğu %5 ve %6'lık teklifler açısından ve yine 2023 yılı açısından da %6 ve %6 ücret artışı açısından değerlendirdiğimizde maalesef yine bu büyümeden kamu emekçilerine, emeklilere yeterince bir payın verilmediğini ifade ediyoruz. Yine Sayın Bakan üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi arasındaki makasın her geçen gün arttığını, büyüdüğünü ifade ediyor. Bunları da düşündüğümüzde hem 2022 yılı açısından hem 2023 yılı açısından da emekçilerin bu ücretlerle, öngörülen bu ücret artışlarıyla daha fazla yoksullaşacağını ifade edebiliriz. O açıdan bizim açımızdan bu tekliflerin görüşülmesi, müzakere edilmesinin dahi mümkün olmadığını ifade etmek istiyorum. Özellikle 2019'a 2021 yılı arasında yaşamış olduğumuz %8.5'lik gelir kaybın karşılanması ve temel ücretlerimizin de yoksulluk sınırının üzerine çıkartılması talebimizin hayata geçirilmesi gerekiyor. Yine masanın düzeneği açısından da ifade edecek olursak çok demokratik olmayan, şeffaf olmayan bir süreçle karşı karşıyayız. Özellikle hem ek göstergeyle ilgili, hem sözleşmeli personelle ilgili, hem de ücret artışı ile ilgili Sayın Bakan'ın söylemiş olduğu sözlerin çoğunun vaat düzeyinde kaldığını biliyoruz.
Benim mikrofon orada abi. Ses çıkaramıyorum.
Bu ülkede 5 yıldır 3600 ek göstergenin hayata geçirileceği, yine sözleşmelilerin kadroya alınacağı ile ilgili birçok vaat olmasına rağmen maalesef bugüne kadar bunlar hayata geçirilememiştir.
Benim mikrofonum orada abi.
Yine Sayın Bakan hem memur senin hem kamu senin talepleri arasında bunların yer aldığını ifade etti. Doğal olarak da burada da bir ayrımcılıkla karşı karşıyayız. Çünkü KESK'in de uzun süreden beri 3600 ek göstergenin hayata geçirilmesi, yine sözleşmeli tüm personelin kadroya alınmasıyla ilgili taleplerimiz vardı. Bunların orada bakan tarafından ifade edilmemesi, yine toplantının hemen dağıtılarak içeride özellikle toplantı düzeneğin dışında her iki konfederasyonla yapılan kapı ardı görüşmelerinin de doğru olmadığını, her iki sürecin de şeffaf, demokratik, kamu emekçilerini, emeklilerin gözü önünde yürütülmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Bugün Türkiye'de yaşamış olduğumuz siyasal ittifaklaşmanın, Cumhur İttifaklaşmasının bugün burada toplu sözleşme masasına yansıdığını ifade edebiliriz. KESK açısından, tüm milyonlarca kamu emekçisi açısından, emekliler açısından bu düzeneğin çöktüğünü, bu kapı Yapılan görüşmelerin gizli saklı görüşmelerinde hiç kimseye faydası olmadığını burada bir kez daha ifade ediyorum. Biz bu açıklanan hem ücret artışı ile ilgili hem bugün masada sosyal haklarımızla ilgili genel taleplerimizle ilgili de açıktan bir müzakere yürütülememesini ve toplantının alelacele teklif vererek sonuçlandırılmasını da doğru bulmadığımızı, buna karşı etki, fiili meşru, demokratik haklarımızı kullanarak mücadele yürüteceğimiz ve buradan hem kamu sene hem memur sene özellikle açıklanan bu teklife karşı yine masada olmayan diğer konfederasyonlara, emek örgütlerine, işçileri, emekçileri yoksulluğa mahkum edecek bu ücret artışına karşı birlikte ortak mücadele etmeye ve buna karşı tutum almaya çağırıyoruz. Yine biliyorsunuz dün Türk İş ve Hak İş'te imzalanan 700 bin işçiyi ilgilendiren toplu sözleşme süreci açısından da düşündüğümüzde orada da bir algı, bir manipülasyonla karşı karşıya kaldığımızı ifade edebiliriz. İşçiler açısından da dün yapılan toplu sözleşmenin işçilerin gerçekten taleplerini karşılayacak, yine yoksulluk sınırının üzerine ücretlerinin çıkartılacağı bir düzenek olmadığını, bir anlaşma olmadığını ifade ediyorum. Bir an önce var olan bu bugün burada açıklanan teklifin yeniden gözden geçirilmesi, KESK'in özellikle yoksulluk sınırı üzerindeki ücret talebi ve bir an önce bu 3600 ek gösterge ile ilgili hemen gecikmeden Ekim ayında yasal bir düzenlemeyle parlamentodan bunun hayata geçirilmesi, sözleşmeli personellerin haklarındaki iyileştirmeden çok onların da derhal geciktirilmeden kadroya alınması gerekiyor. Yine kadın emekçilerin İLO'nun özellikle 190 sayılı şiddet ve mobbing sözleşmesinin hükümet tarafından imzalanması, İstanbul Fesih Sözleşmesi'nin vazgeçilmesi gibi kadın emekçileri ilgilendiren hiçbir taleple ilgili de Sayın Bakan'ın bir şey ifade etmemesi de bizim açımızdan sorunlu. Buna karşı herkesi örgütlü birlikte mücadeleye çağırdığımızı ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla